Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle cevizli un helvası yapımını paylaşacağım. Görüntüsü ve lezzetiyle harika bir helva. Şimdi yapımına geçelim. Bunun için malzemelerimiz iki su bardağı unumuz, bir çay bardağı ayçiçek yağı, elli gram tereyağımız, bir kase cevizimiz, fındık da olabilir. Bu sizin tercihinize kalmış. Şurubu içinse iki su bardağı su, iki su bardağı toz şekerimiz var. Önce şurubunu yapmakla işe başlayalım. iki su bardağı suyumuzu tenceremize alalım. İçerisine de iki su bardağı toz şekerimizi ilave edelim. Şekerimizi ve suyumuzu karıştırıp ocağımıza alalım. Hemen bir taşım kaynatıp altını kapatacağız. Şimdi helvamızın ununu kavurmaya başlayalım. Bunun için tereyağımızı tenceremize alalım. Ocağımızın altını açalım. Ve tereyağımız eriyene kadar bekleyelim. Tereyağımız eridi. Şimdi de bir çay bardağı ayçiçek yağımızı ilave ediyoruz. Bunu da şöyle bir karıştırıp unumuzu katıyoruz. iki bardak unumuz vardı. İkisini de ilave ettik. Ve unumuzu kavurmaya devam ediyoruz. Unumuz kavrulurken şurubumuz da kaynadı ve altını kapatıyoruz. Biz unumuzu kavurmaya devam ediyoruz. Sürekli karıştırıyorsunuz hiç bırakmadan. Yanar yoksa. Ortalama on beş dakikadır kavurmaya devam ediyorum helvamızı. Hafif hafif rengi dönmeye başladı. Yağ çektikçe un ipek gibi oldu. Ben büyük ocaktan küçük ocağa aldım biraz daha kontrollü kavurmak için. Kısık ateşte de olsa.
Helvamızı kavurmaya devam ediyoruz. Unumuzun rengi bayağı bir hafif pembeleşti. Şimdi içine bir kase cevizimi de ilave ediyorum. Cevizlerimi iri şekilde parçaladım elimle dövmeden. Şimdi bir beş dakikada bu cevizlerimle kavuracağım. beş dakikada unumuzu cevizlerimizle birlikte karıştırdık. Daha koyu istiyorsanız rengini biraz daha kavurabilirsiniz. Ama bence artık yeterli kavrulması. Şimdi yavaş yavaş şurubunu katmaya başlıyorum. Sürekli karıştırıyorsunuz yine şurubunu katarken de. Ben tenceremden bir kabımı aldım boşaltmak için, kolay olsun diye. Şimdi kaşığımı bırakıp çırpıcıyla şöyle güzelce eşit oranda, hiç topak kalmasın içinde diye iyice karıştırıyorum. Şurubumun da tamamını ilave ettim. Yine ocağımın altı kısık ateşte. Yavaş yavaş un şurubunu çektikçe toplanmaya başlayacak. Gördüğünüz gibi helvamız artık yavaş yavaş toparlanıyor. Şimdi çırpıcıyı bıraktım. Kaşığı aldım. Gördüğünüz gibi helvamız harika bir şekilde toplandı. Artık ocağımın altını kapatıp şimdi şekil verme işlemine başlayacağım. Helvamıza şekil verirken kaşığımızın biriyle şöyle sıyırıyoruz biraz üstünden. Diğer kaşığımızla şu şekilde şekil vererek sunum yapacağımız tabağımıza helvamızı alıyoruz. Tüm helvamıza şekline verip sunum tabağımıza aldık. Cevizli un helvamız sunuma hazır. Tüm deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.